Halkın benim beni istemesine bakmayın. Öyle zannediyorlardı ki ben de gelip yedirteceğim. Muaviye ikinci Halife Ömer'in döneminden Şam'daydı. Yaklaşık Hazreti Ali'nin dönemine kadar on altı on yedi yıldır o Şam'ı yönetiyordu. Hazreti Ali aleyhisselam başa gelene kadar Muaviye bir defa dahi sorun çıkartmadı. Niye? O diğer halifeler e, e, Muaviye ne istiyorduysa veriyordu. Muaviye'nin yolsuzluklarına göz yumuyordu. Muaviye'nin devleti sömürmesine göz yumuyordu. Ali aleyhisselam başa geldi, ne yaptı? Aynı günü Muaviye'yi görevden aldı. Muaviye görevden alınca ne oldu? Muaviye Hazreti Ali'ye savaş açtı. Dikkat edin. Hazreti Ali aleyhisselam adaletli bir yönetimi sunmak için sahneye gelmişti. Ama Hazreti Ali aleyhisselam en baştan biliyordu ki bu mümkün olmayacak. Çünkü halk buna müsait değil. Halkın benim beni istemesine bakmayın. Öyle zannediyorlardı ki ben de gelip yedirteceğim.